Adalet Bakanı Abdulhamit Gül deprem sonrası provokatif paylaşım yapanlarla ilgili açıklamalarda bulundu. Soruşturma kapsamında 3 kişinin gözaltına alındığını söyledi.
Ortak acılar ortak duygudaşlığı gerektirir ve bu ortaklığa halel getiren her türlü açıklamalar, her türlü tavır ve tutumlarda gerekli müeyyideyi hak eden bir süreçtir. Dolayısıyla Cumhuriyet Başsavcılıklarımız acılarımız enkaz altındayken bu acılarımızı paylaşmak yerine provoke eden veya hakaret eden, nefret söylemi içerisinde olanlara yönelik de Cumhuriyet Başsavcılıklarımız gerekli soruşturmaları yapmaktadır. 10 ilde Cumhuriyet Başsavcılıkları soruşturmalar yapmıştır. 3 kişi Tekirdağ, Adıyaman ve Gaziantep'te gözaltına alınmıştır. Ve tüm süreçlerde ayrıca Cumhuriyet Başsavcılıkları çerçevesinde yine takibat yapılmaktadır. Kimse birliğimizi, kimse kardeşliğimizi, kimse acımızı suistimal edemez. Bunu etmek isteyenlere de asla yargı ve adalet izin vermeyecektir.